Arkadaşım hoş geldin. Sen Anlat Hocam kanalında T Y T konularının soru çözümlerine devam ediyoruz. Basamak kavramı ile ilgili soru çeşitlerimize bakmaya kaldığımız yerden devam edelim. A B ve C D iki basamaklı doğal sayılardır. A B C D çarpımında A ve C rakamı üç arttırılırsa A B C D çarpımı beş yüz altmış arttığına göre A B artı C D kaçtır diye bir sorumuz mevcut. Şimdi ne olacaktır? A ve C rakamları üç arttırılırsa A ve C onlar basamağında bir rakam olduğu için üç arttırılırsa A B sayısı otuz artacaktır. C D sayısı da otuz artacaktır. O halde ben bunu yeni çarpımı A B C D çarpımı bin beş yüz altmış olmakta diyor. Ben bu yeni oluşan sayıların çarpımını A B artı otuz çarpı C D artı otuz olarak yazabilirim. Bunu tek tek dağıttığımda dağıt ne olacaktır? A B çarpı C D artı otuz A B artı otuz C D artı dokuz yüz. Ne kadar artış sağlıyormuş? bin beş yüz altmış. Bak, artan kısım neresi? A B C D çarpımı bu kadar bir artış göstermiş. Orası bu, o zaman burası bin beş yüz altmıştır. Bu denklemi yazalım. A B otuz tane A B, otuz tane C D, şuraya da nokta koyalım, şuraya da koyalım, karışmasın. Eşi, artı dokuz yüz eşittir bin beş yüz altmış. Şurayı düzgün yazmak istiyorum sizin için. bin beş yüz altmış. At dokuz yüzü karşı tarafa. Şunları da otuz parantezine alabilirsin. A B artı C D ifadesi geldi. dokuz yüz çıkardığımda altı yüz altmış olacaktır. Her tarafı otuza böl. İlk önce ona böldüm. Şimdi de üçe bölüyorum. A B artı C D yirmi iki olarak bulundu arkadaşlar. İki basamaklı iki sayının toplamı yirmi iki olabilir. Biri ondur, diğeri on ikidir veya on bir, on bir olarak da düşünülebilir. Toplamlarının yirmi iki olacağını söyleyebilmekteyiz. Neler yaptık? Burada A B sayısı da A rakamı üç arttırılırsa A B sayısı otuz artacaktır. Şu şekilde yazdık. C D sayısında C rakamı üç arttırılırsa yine otuz artacaktır. Bu sayının çarpımına bakınca dağıtma işlemini uyguladım. Artış miktarı yani A B C D çarpımı artış miktarı bin beş yüz altmış. Artan kısım burası.
bin beş yüz altmışa ekledim. Ortak parantezi aldım. Sadeleştirdim. Cevabım geldi arkadaşlar. Mantığıydı. Mantığı da buydu bu sorunun. Devam edelim ikinci sorumuza. A B C üç basamaklı doğal sayıdır. A X, B X, C X değerleri verilmiş. X çarpı A B C çarpımının değeri kaçtır diye sormakta. Şimdi şu ifadeye bakarsak burada e, virgüllü sayılar da var ama A B C'nin X ile çarpımını soruyor. Şunu çözümleyebilir miyim? A B C üç basamaklı sayı dediği için buradaki A B C'yi çözümlemek isterim. X çarpı yüz A birler onlar yüzler. on B artı C'dir. Bunu şimdi dağıtırsam içeriye X'i yüz çarpı A X artı on çarpı B X artı C X. A X dediğim şey neydi? yedi nokta dört. yüz çarpı yedi tam onda dört artı on çarpı B X ifadesi burada verilmiş. bir tam onda altı artı C X de dörttür. Şu ifadeyi çarptığımda yetmiş dört çarpı on yedi yüz yetmiş dört çarpı on olacaktır. İlk bir kere on ile çarpıyorum. Bir kere daha on ile çarpıyorum yedi nokta dördü. yetmiş dört yedi yüz kırk olacaktır. Devam ediyorum. bir nokta altıyı on ile çarparsam ne olacaktır? bir nokta altıyı on ile çarpıyorum. on altı olacak. Artı burada da dört var. O halde bunların toplamı yirmi daha yedi yüz altmış geldi cevabımız. Ne oldu? Şu ifadeyi bulmuş olduk. Bunun ne olduğunu yazmıştık. yedi yüz altmıştır cevabımız. Bu şekilde kolayca çözülebilen sorular mevcut arkadaşlar. Ee, ya bunu çok duyuyorum. T Y T bu kadar kolay mı? Çıkmış sorularımızı, özellikle çıkmış sorularımızı izleyen öğrenciler, ya bu kadar kolay mı bu soru? T Y T bu kadar kolay bir sınav mı? Ben çok daha zorlarını gördüm. Bunlar çok kolay diye seslenişte bulunuyorlar. Doğru. T Y T kolay bir sınav. Çok zorlu bir sınav değil. Bunu T Y T Matematik'te motivasyon videolarımız var. T Y T Matematik ne kadar zor diye. Ne kadar zor? Özellikle T Y T'de çok soru çözen öğrenci için otuz net, otuz beş neti aşmak zor değil arkadaşlar. Ama tabii çok soru çözmenin altını çiziyorum burada. Yeterince soru çözdüğümüz takdirde T Y T kolay bir sınav. Soru çeşitlerini görmemiz burada çok çok kritik. Çok zor sorulardan ziyade çok fazla soru çeşidi T Y T'nin anahtarıdır. Bunu unutma. A Y T'de konu çalışacaksın, formülü ezberleyeceksin, formülün nasıl kullanıldığını bileceksin. Biraz daha konu ağırlıklı ama T Y T dediğimizde soru çeşidi çok çok önemli. T Y T'de buna benzer sorular geliyor mu? Geliyor. Evet, bu kadar basit sorular çıkabilmekte. O Onları kaçırmamak gerekir. Çok çok kolay soru dediğimiz yüzde onluk kesim var. Yani dört soru. dört soru kolay çıkacak. Hangi konudan çıkacağı belli değil ama dört tane soruyu bütün branştaki öğrencilerimizin çözebilmesini öngörmekteyiz. Burada dil öğrencisi de, sözel öğrencisi de, eşit ağırlık sayısal fark etmeksizin liseden mezun olan herkesin çözmesi gereken, muhakkak çözülmesi gereken dört tane soru var. Onlardan biri hangi konudan çıkacak onu bilemiyoruz ama çıkacak. Ondan dolayı T Y T çok zor mu? Bir kısmı zor. Tamam, yüzde onluk kısmı zor olabilir. dört soru ciddi anlamda belirleyici olacaktır belki ama e, onun dışındaki soruların çoğuna cevap verebilir hale gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok çok zorlu da değil. Neyse, o videoda bunları tartıştık. Onları da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yeni sorumuz. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar. A B'nin karesi ile B A'nın karesinin farkı yedi yüz doksan iki çarpı A eksi B şartını sağlayan kaç farklı A B doğal sayısı vardır? Şimdi şurada iki kare farkı var. İki kare farkını şurada hemen x kare eksi y kare nedir diye size vermek istiyorum. İki kare farkında toplamları çarpı farkları diyorum. Şu hatırlatmayı yaptıktan sonra hadi soru çözelim. Nedir bak, basamak kavramı ya çok kolay. beş on dakika en fazla konu anlatımı var. Geri kalanı soru. Soru çeşidi demiştik. Al işte basamak kavramı mı? Tamamen bir basamak kavramı sorusu. Ama burada ne var? Özdeşlik var. İki kare farkı var. Bunu bilmediğin takdirde bu soruyu hayatta çözemezsin. O halde şu ifadeye geliyorum. E, fark toplamları çarpı farkları. A B artı B A çarpı A B eksi B A eşittir yedi yüz doksan iki çarpı A eksi B. Şimdi şuradaki ifadede çözümleme yaparsam birler onlar basamağı on A artı B artı on B artı A çarpı şuradaki ifadeye gidiyorum, geliyorum. on A artı B eksi on B eksi A. Bak eksiyi dağıtarak yazdım. Artık biraz daha hızlanalım değil mi? Bir satır bir satır daha fazla yazmaktansa e, bu şekilde hızlı çözümleme yapabilmekteyiz. Şu ifadeye baktığımda on bir çarpı e, on bir tane A, on bir tane B olduğunu görüyorum. Bak on A, A daha on bir A, B on B daha on bir B, on bir ortak parantezine aldığımda on bir çarpı A artı B geldi buradan. Buradaki ifadede A'dan on A'dan A'yı çıkart dokuz A. B'den on B'yi çıkart eksi dokuz B. O zaman burada da dokuz ortak parantezini alabilirim. dokuz ortak parantezini aldığında Burası ne olacak? A eksi B ifadesi gelecek. Çok güzel. Eşittir yedi yüz doksan iki çarpı A eksi B. İkisi de çarpım halinde mi? A eksi B'leri sadeleştirmeyeyim hemen. Çarpım halinde oldukları için ikisini de sadeleştirdim. dokuz ile on biri çarpıyorum. doksan dokuz. Bak yine doksan dokuzun katları geldi. A artı B eşittir yedi yüz doksan iki. O halde ben burada ne derim? doksan dokuzun kaç katıdır? Bak bunda bunun toplamı dokuz yapıyor. Ortada da dokuz var. O zaman burası doksan dokuzun katı. Bunun bir fazlası sekiz katıdır. doksan dokuzun sekiz katı. Her tarafı doksan dokuza böldüğümde burası sekizdir. Neyi buldum? A artı B sekizdir. Bu bağıntıyı bulduk. Bulduk. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olduğu için hem A sıfıra eşit olamaz hem de B sıfıra eşit olamaz. Bak bunları yazdım. Bunları atlamamak gerekir. Sıkıntı. Ee, şimdi şöyle çizdik. Şurada devam edeceğim. A B doğal sayısı yazılır. Kaç farklı? Toplamları sekiz olacak. En küçüğünden başlayayım diyeceğim. B yerine en küçük hangi değeri verebilirim? sıfıra ve sıfırı veremiyorum. bir değerini verirsem toplamları kaç olacak? sekiz olacak. O zaman A yerine yedi. iki verirsem altı. üç verirsem beş. Bak kaç farklı A B sayısı yazabilmekteyim. Önemli. Devam edelim. dört, dört yazabilir miyim? Toplamları sekiz. Ben burada beşe üç. Şunlar sadeleşeceği, sadeleştiği için e, A mı büyük B mi büyük fark etmiyor. Fark etmiyor. Burada da fark etmiyor. Ondan dolayı beşe üç, altıya iki, yediye bir, on yedi, yetmiş bir. İkisi de olmaktadır A B sayısı için. İstersen yerine koyup deneyebilirsin. Şuradaki eksi buradaki buradan gelecek eksiği karşılamaktadır. Herhangi bir sıkıntı yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi farklı sonuç A B sayısı yazılabilmektedir. Bunları da hepsini tek tek yazmış olduk sizler için arkadaşlar. Evet, e, bu tip soruları dediğim gibi biz burada çözerken işte bağıntıyı verdik, özdeşliği verdik, bunu açık açık yazdık, kaç tane olması gerekir yazdık. Biraz uzun sürmekte. üç dört dakika bir soruyu anlatırken geçer. Ama çözerken sizler bu kadar ayrıntıya girip de hepsini tek tek bahsetmeyeceğiniz için bir dakikanın altında çözebileceğiniz sorular olabilmekte bunlar. Onu da söyleyeyim. Tamam, T Y T kolay ama bunu da bir dakikanın altında çözmen gerekiyor. Çözebilirsin ama bu kadar kısa sürede çözebilir miyim? Çok çok soru çözeceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı videolarımızı kaçırmamak için, soru videolarımızı, konu anlatım videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizler video paylaştıkça sizlere bildirim gelecek. Bu sayede videoları kaçırmadan, soru atlamadan sınavlarınıza hazırlanabilirsiniz. Hangi sınava çalıştığınızı yorumlara bırakırsanız biz de seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.